Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci yıl dönümü dolayısıyla Ahlat'ta düzenlenen etkinliklere katıldı. Vatandaşlara hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan terörle mücadele konusuna değindi.
Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci yıl dönümü dolayısıyla Ahlat'ta düzenlenen etkinliklere katıldı.
Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci seneyi devriyesinde Ebu'l Feth Gazi Şehit Sultan Alparslan'ı rahmetle yad ediyorum. Bu kutlu zaferin yıl dönümünün ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum.
Çahro mevkiinde vatandaşlara hitap eden Erdoğan, terörle mücadele konusuna değindi.
Güney sınırlarımızı bir uçtan diğer uca otuz kilometre derinliğinde bir koridorla güvence altına alana kadar mücadelemizin bitmeyeceğini buradan tüm dünyaya bir kez daha ilan ediyorum. Kendileri diledikleri zaman diledikleri yere harekat düzenleyip bize sakın ha diyerek parmak sallayanların riyakarlıklarının farkındayız ve bu samimiyetsiz ifadeleri asla almıyoruz. Dikkate almıyoruz. Ülkemizin güvenlik önceliklerine göre, kendi planlamamıza göre bu operasyonları sürdüreceğiz. Hep söylediğimiz gibi bir gece ansızın gelebiliriz. Hem de her yere gelebiliriz. Bizim diğerlerinden farkımız kimsenin toprağında, birliğinde, beraberliğinde gözümüz yoktur. Biz sadece kendi güvenliğimiz ve dostlarımızın huzuru için çalışıyoruz.
Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci yıl dönümü etkinliklerinin yapıldığı Bitlis'in Ahlat ilçesine gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan, UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesindeki dünyanın en büyük Türk İslam mezarlığı olma özelliğini taşıyan Ahlat Selçuklu Mezarlığı'nı ziyaret etti. Ardından ise bölge valileri ile bir araya geldi.